Herkese selam dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. G M Simülatör'e güncelleme geldi ve hataların düzeltildiği yazıyor. Bakalım hatalar düzeltildi mi? Biliyorsunuz ki en son bu oyunu oynadığımızda hatalardan dolayı ne yazık ki oyunu oynayamamıştık. Ve hatalar da düzeldiğine göre artık tekrar bir oyuna girelim dedik. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın dostlar. O zaman videomuza geçelim. Şimdi gördüğünüz üzere dostlar, içeri girdiğimizde kollarımız birbirine karışıyordu ve artık öyle bir problem yaşamıyoruz. Gördüğünüz üzere hemen çalışmalara başlamışlar. Şimdi buralara daha güzel şeyler yapacağız dostlar. Buraya ekstra ayrı bir şunlardan alacağız. Buradaki pedleri alıyoruz dostlar. Hemen şuraya dizeceğiz ve daha güzel bir görünüm olsun istiyorum. Şöyle aralarında biraz boşluk olacak şekilde şöyle yerleştirelim dostlar. Burada üç tane pedimiz var. Üçünü de koyduk şu şekilde. Tabii ki de yanlarına daha fazla koyacağız şuraya kadar. Gelen müşterilerimiz var. Hemen ilgilenelim kendileriyle. V I P abonelik istiyorlar. Hemen yapalım V I P aboneliğimizi. Çok güzel para kazanıyoruz bu arada dostlar. Biliyorsunuz ki en son bölümde bıraktığımızda kırk iki bin yüz kırk dolarımız vardı. Bu arada işini yapmayan işçiler de güncellenmiş dostlar. Bilginiz olsun. Artık onlar da işlerini yapacaklar. Burada malzememiz var mı? Var diye biliyorum ama doldura basalım. Otomatik olarak doldursun. Buranın içerisinde eksilen ürünümüz var mı? Şu an itibariyle görünmüyor. Hemen biz şu pedlerden alalım dostlar. Gelen müşterilerimiz sporlarını yapsınlar. Mağaza diyoruz. Mağazadan hemen gelelim. Neredeydi onlar? Aa, bu arada bakın boks kafesi gelmiş, gördünüz mü? Aa, kum torbası, simit makinesi. Simit makinesi derken yani simit, bildiğiniz simit değil. Bakın bunlar daha yeni gelmiş. Aa dostlar bakın şu kum torbalarından alalım değil mi? beş tane alalım dostlar. Ama tabii o kum torbalarını buraya koyabiliyor muyuz? Öncelikle bir müşterimiz gelmiş. Hemen bir bakalım. Üyeliğini yaptık. Hemen ardından bir kişi daha geldi. Onun da bir üyeliğini yapalım. Ondan sonra şu boks makinesi kum torbalarına bir bakalım dostlar. Aa evet bak buraya koyabiliyoruz. Onları da diyorum ki şuraya koyalım dostlar. Şurada kalsınlar. Şimdilik şurada kalsınlar dostlar. Tabii yerleri zamanla değişecek. Bir tane daha kaldı. Hemen onu da yerine bir yerleştirelim. Tamamdır. Burada gelip bunlara tokat atabilirler. Bu arada kokan bir vatandaş var. Ona da bir bakacağım, ilgileneceğim. Hemen şuradan deodorantımızı alalım. Gördüğünüz gibi bütün işçiler işlerini yapıyorlar artık dostlar. Abone üye mi geldi? Üye geldi. Standart üyelik yaptık. Şimdi dostlar şunlardan alacaktık biz. Ama tabii o kadar yoğunuz ki şu anda. Gelenin gidenin haddi hesabı olmadığı için şu anda alışveriş yapamıyoruz. Hemen hızlı bir şekilde bakmam lazım. Şimdilik beş tane alalım. Tamam mı? Yoga matı. Sanırım yetecektir diye düşünüyorum. Hemen şuradan yoga matlarımızı da şöyle koyalım.
Tamamdır dostlar, gördüğünüz gibi burası da sıralı bir dizili oldu. Tabii ki de şey yapılacak. Düzenlemeler daha sonra tekrardan yapılabilir. Hemen deodorantımızı alalım. Pis kokan kişileri şöyle bir kokusunu giderelim dostlar. V I P üye mi geldi? Bakalım hemen. Standart üyelik yaptık. Tekrardan kırk üç bin dolara çıktık. Bakın dostlar. kırk üç bin T L'ye çıktık. Öyle söyleyeyim. T L olarak hesaplayalım. Şu televizyonu hala nasıl açıldığını, burada şamarlanması gereken biri olduğunu görüyorum ama nereye gitti o? Zaten güvenlik görevini güzel bir şekilde yaptı. Bu havuza bir bakacağım. Havuza şezlong. Havuz bayağı iyi bir kullanılıyor. Şezlong alalım. İçerinin haline bakın. Müşteri kaynıyor. Düşük sınıf aboneliğimizi de yaptık. Bayağıdır da düşük sınıf abonesi gelmiyordu. E şöyle kokuları bir giderelim. Şu içerinin haline bakar mısınız arkadaşlar? Şuraya bakın. Bizim burada tavuklu pilavlarımız bitmesinler. Şu şeyi kullanıyorlar mı otomatı? Kullanıyorlar. Aa bak, içerisinde malzeme de bitmiş bunun. Hemen ekleyelim. Yok satmayalım müşterilerimize. Bu arada bizim markete gidip alışveriş de yapmamız lazım. Şu sıradaki müşterileri bir alalım. Daha sonrasında gidelim bir markete. Şimdi gidelim markette ne var ne yok hepsini bir toplayalım. Şu anda elli T L, elli bin T L paramız var. Markete geçtik galiba. Evet, market burada. Ama bak şunları koli koli ara-, alabiliyoruz. Bu çok iyi olmuş. İçlerinde yirmişer tane var. Aslında her gün gelip böyle kolileri toplasak hiç tek tek almamıza gerek kalmayacak. Almazsa öyle yapacağız dostlar. Şunlara da bir çözüm bulsalarmış böyle koli koli. Güzel olacakmış. Bu arada duyuyor musunuz nasıl ses geliyor? Sürekli para kesiliyor. <laughs> Köpek maması ihtiyacımız yok şu anda. Kahve alacağız. Şunları da aldığımızda burası tamamlanmış oluyor. Hemen gidelim dükkanımıza. Bu arada saatimiz kaç? on dört otuz. Gene ufak bir takılma var dostlar. Bilginiz olsun. Çok fazla para gelince artık oyun kasmaya <laughs> başladı sanırım. Aa, düşük üyelik yapıyorduk az kalsın. Aa, gitti mi? Gitti. Standart üyelik istedi. Düşük üyeliğe bastım. Ve ücretsiz şu anda gidiyor. Spor mu yapacak? Gidiyor herhalde. Rencide ettik kadını. Dostlar markete gittikten sonra donmaya başladık. Buralara bir şeyler koymamız lazım aslında ya. Niye koyamıyoruz biz buralara bir şeyler? Şunun durumu nedir? Aa, bitmiş. O yüzden kimse gelip bakmıyor. Aa bak burada hazır etmiş bunları, gördünüz mü? Bunun içerisinde eksilenler var hemen. Onları da bir tamamlayalım. Artık reklam falan vermeyeceğim. Bilginiz olsun. Bir yan tarafı da açabiliyor muyuz, açamıyor muyuz? Onun da bilgisine sahip değilim dostlar. Ona da bir bakacağım. Bu arada çok deli para kazanıyoruz. Millete fıs fıs sıkmayı bırakacağım. Aa bu küllerinden doğdu adam. Saat on beş elli. Vakit de geçmiyor baksanıza. Şu tavuklu pilavı görme imkanımız var mı tabakta? Göremiyoruz. Bir tokat yiyen vardı sanırım. Bir yerden ses duydum ama. Evet oradaymış. Yani şu kokanları şöyle bir fıs fıslayalım. Gördünüz mü? Bakın nasıl spor yapıyorlar. Aa! Detayı gördünüz mü? Bak bak. Arkaları açılıyor. <laughs> Bak bak pantolonu yırttı. Gördün mü? Bak bak bak. Bak.
<laughs> Allah'ım ya. Güvenlik işini yapıyor. Şu boşlukları bizim doldurmamız lazım bu arada dostlar. Bir tokat daha geldi birinden. Şimdi buraya biz şezlong alsak mı almasak mı? Buranın yoğunluğunu görüyorsunuz. Şezlongu kullanan pek insan yok. Ama biz yine de alalım değil mi? Yani fazladan elimizde bulunsun dostlar. Bir üyeliğimizi yapalım. V I P üyelik. Daha sonrasında gelelim mağazamıza. Hemen buradan havuzdan. Aa, havuza bundan da alabiliyoruz bu arada. beş tane şezlong alalım. Gidelim yerlerine yerleştirelim. Şöyle koyacağım dostlar şuradan. Adam günlük kıyafetleriyle yattı şezlonga ya. Bir de şuraya koyduk mu? Tamamdır. Şuraya aynısını yapsam insanlar gelip geçebilir mi? Geçebilirler aslında ama şuraya yapacağım. Şöyle koyalım. Tamamdır. Herhalde yeter bu kadar şezlong. Şimdilik yeteceğini düşünüyorum. Üyelikler gelmiş. Hemen bir ilgilenelim. Buradan yanlış üyelik seçtiğinde ne olduğunu da az önce gördük. Rencide olup gidiyorlar. Bu arada saatimiz kaç? on sekiz otuz ve burada pilavımız bitmek üzere. Hemen şöyle dolduralım. Otomatımızda bir sıkıntı var mı? Biraz malzemelerimiz eksilmiş. Şunları da bir tamamlayalım dostlar. Şu an her şeyimizden fazla fazla var. Güzel, gayet iyi durumdayız. Birazdan iş yerimiz kapanır. Daha sonrasında boks salonuna gideceğiz. Bunu çalışanı görmedim yalnız da. Şuraya da diyorum boks şeyi mi alsak? on altıncı levelde açılıyormuş sanırım. Bir bakalım onun leveline tekrardan. Şöyle hemen bir mağazaya gelelim. En altlarda olması lazım. Aa, açılmış. Bir tane alalım. Onu da şöyle koyacağım. Oo, bu çok büyük lan. Dostlar bu ciddi anlamda büyük. Olur mu böyle? Sanırım olur ya. Ama burayı bir kademe daha büyütebiliyor muyuz dostlar? Öncelikle ona bakacağım. Daha fazla büyütemiyoruz. Artık yani burası da boks alanı olsun. Burada insanlar boks yapsın. Hatta şöyle şurayı bir güzel bir düzenleyelim. Şöyle biraz daha şey yapabilirsek. Şöyle dursun. Arkaya biraz daha yanaştı mı? Yanaştı. İyi. Bunun içerisine girip şu elemanı tokatlayacaklar. Antrenörü işe al diyor. Aa, biz işe antrenör mü aldık? Boks antrenörü. Şeylere de bir bakacağım aynı zamanda. Çalışanlara. Bir temizlikçi daha alabiliyoruz bu arada. Boks antrenörü olarak yok. Ama şu temizlikçiyi de mi alsak işe ya? Gerek var mı? Herkes dağılıyor gidiyor zaten. Şunu dolduralım. Burada eksiğimiz var mı? Şu hemen eksikleri bir tamamlayalım dostlar. Tamam, burası da tamamlandı. Şu anda müşteriler yok denecek kadar az. Şimdi biz burayı kapatalım. Havuzda şu an birileri var mı? Biz burayı kapatsak da dostlar şey yapıyor. Buraya antrenör gelecek mi acaba? Bu arada dostlar saatin dokuz olmasını bekliyoruz. Oldu dokuz. Hemen Şöyle dükkanımızı kapatıyoruz ve boks salonuna doğru gidiyoruz dostlar. Aslında gitmesek de olur da. Çünkü gayet iyi bir şekilde para kazanıyoruz ama orada da tabii ki de yapmamız gereken görevler var. Onları da yerine getirmemiz gerekiyor. Bu arada hala para gelmeye, para akmaya devam ediyor dostlar gördüğünüz üzere. Etkinlik saat yirmi ikide başlıyormuş. Yarım saat var. Şurada bekleyelim gelecek olan müşterilerimizi. Evet, boks salonunun açılmasına bir dakika kaldı ve açıldı. İlk müşterilerimizi bekliyoruz dostlar. Yine bu ikisi arasında bahis oynanacak. İnsanlar cep telefonlarını verecek, arabalarının anahtarlarını verecekler. Bir dünya para. Şimdi bakın gördünüz mü? Para verdi. Sıradan alalım. Düğme veriyor, reddediyoruz. Aa, reddettik, gidiyor izlemeye. Bak çok güzel para verdi. sekiz yüz yirmi dokuz dolar. Bu arada birikmeye devam ediyor para. Cep telefonu veriyor. iki yüz dolarlık. O da güzel. sekiz yüz kırk dört dolar da buraya bastı. iki bin dolara bin altı yüz dolar. Evet dostlar, bahis başlıyor. Şimdi birbirlerini yumruklamaya başlayacaklar. beş saniyeleri kaldı. Bakalım bizim buradan kazancımız ne olacak? Şu anda altmış bin yedi yüz altmış yedi Türk liramız var. Şu boks maçı bittiği zaman göreceğiz, bakacağız. Bu abla niye böyle duruyor? altmış iki bin küsür dolar. İyi güzel, iki bin dolar da buradan aldık. İyi, boksör işini yaptı. Rakibini dövdü ve gidiyor. Aa, Blackjack oynayabiliyoruz bu arada biz. Blackjack yapalım mı be? Hemen şuradan yüzden başlayalım dostlar. iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz. Basalım bakalım. Oo, kalıyorum. Bir el oynayacağım. Kazandık dostlar. Aa, uyumuş burada. Tamam, orada uyuyak dursun. Onun bu arada maması falan var mıydı? Şimdi evimize gideceğiz ya yatmaya. Şurada da bir evimiz var. Ama artık orada kalmayacağım. Bizim sıcacık bir yuvamız var artık. Buradan da bir köpeğimizin mamasına falan da bir bakalım. Bu arada nerede o? Burada. Tamam, suyu maması var ama maalesef yemiyor hayvan. Evet, evimize geldik. Hemen şuradan yatak odamıza girelim, yatalım ve mis gibi bol kazançlı bir sabaha uyanalım dostlar. Saatin sekizinde karga fışkısını yemeden şu hayvanı bir alalım buradan. Gel canım sen. Bak burada senin maman var ama bak burada karlar kapatmış üzerine. Ye karnını doyur. Bu arada dükkanımızı da açalım. Yedin mi sen mamanı? Tamam, şimdi otur burada bekle. Şuraları temizleyeyim ben de personel gelene kadar dostlar. Bugün boks antrenörü gelecek mi? Ona bakacağız. Büyük ihtimalle gelecek dostlar. Güzel bir bölüm bizi bekliyor. Buralarda herhangi bir pislik falan var mı? Gördüğünüz üzere bakın. Burada masaj yapıyorlar. Burası da sauna. Aynı şekilde bayanların soyunma odasında da var. Şu duvarların boyası yarım kaldı ama oralarda boyamayacağım şu anda. Boya almam gerekiyor. Personeller daha gelmedi. Aslında alıp boyasak mı ya? Şuraları boyasak mı? Ne renk yapsak burayı biz? Kırmızı yakışır mı dostlar? Şu renklere bir bakalım mı? Ne renkler varmış? Mağazaya bir gelelim. Boyalar diyelim. Siyah, yeşil, kırmızı, mavi, gri, turuncu, mor, beyaz, sarı. Karar veremedim. Eğer aklınızda bir renk varsa dostlar, şu yakışır diyorsanız yorumlarda yazın. En çok hangi renge boyamamı istiyorsanız o renge boyayacağım.
Burada bu arada biz tamir etmiyoruz artık galiba. Aa, boks antrenörü gelmiş. Ana! Hatırladınız mı bunu? Bunu hatırlayan var mı? Bu işte akşam bahis oynadığımız, yani bizim bahis oynamadığımız, akşam bahis yaptıkları boksör. Bakalım burada bir işlevi olacak mı? Bir üyelerimiz gelsin, bir bakalım. V I P üyelik. Hiç boks oynayan olacak mı? Çok merak ediyorum. Bu ablamız niye öyle dolaştı? Aha, bir tokat geldi. Bu arada altmış altı bin T L'ye ulaştık. Burada bir eksiğimiz varmış. Şu an itibariyle yok. Burası yüzde yüz dolu. Şuranın içerisine ben tekrardan bir bakacağım. Tamam, şunları da tamamladık dostlar. Daha sabahın erken saatleri olduğu için çok satış olmuyor. Ya hatırlayan var mı? Şuraya müşteri arıyorduk ilk zamanlarda. Şimdi şuranın haline baksanıza. Çok mu fazla aldık acaba biz malzemeleri diye düşünüyorum ama ilerleyen zamanlarda ihtiyaç duyacağız gibi de geliyor. Şu havuzun durumuna bir bakacağım. İki şezlongumuz dolu. Biri boşaldı. Aa, boksöre bak bak bak, bak boks eğitimine gelmiş biri. Gördünüz mü? Boks eğitimi alıyor. İyi, güzel. En azından işe yarıyor dostlar. Daha henüz kum torbası döven görmedim. Aa, döveni de gördük şimdi. Bu acaba buradan çıkıp şey mi yapacak? Boks eğitimi mi alacak? Bak, güzel bir detay. Buradan baktığında sallanmıyor ama yakından baktığında sallanıyorlar. Bizim şuraları da doldurmamız lazım. Bu arada yeni çıkan bir alet daha vardı. Hemen ona da bir bakacağım. Şuradan mağazaya girelim. Ekipmanlara geldiğimizde burada yenilerden bak şunlardan var. üç tane bundan, üç tane de bundan alalım. Simit makinesi ve kur makinesi. Hemen onları da yerlerine yerleştirmeden önce üyeliklerimiz var. Hemen V I P üyeliklerimizi gerçekleştirelim. Eğer şu iş yerini bir kademe daha büyütebilseydik dostlar veya ikinci kata falan çıkabilseydi çok daha güzel olacaktı mesela. Ağırlık çalışmak isteyenleri mesela şey yapardık, bir üst kata veya atıyorum boksu direkt üst kata alırdık. Yukarıyı sadece boks falan yapardık. İyi bir şey olurdu. Şimdi şuradaki boşlukları değerlendirelim diyorum. Şöyle mi koysak? Yani orada da koyacak pek fazla yer yok ama bak şunları üç tane almıştık ya. Şunları şöyle koyalım. iki tane sığdı. Ters mi koyduk? Galiba biraz ters koyduk. Şöyle hemen bir düzeltelim. Üçer tane almıştık. Onlar orada dursun. Şunu da, bu biraz büyük bir parça. Bunu da şöyle koyacağız dostlar. Onu da ablacığım göremiyorum ama. Ablamızın üyeliğini yaptık. Şimdi simit makinesini da şöyle koyalım dostlar. Şurada dursun. Tamamdır, gördüğünüz üzere burada da çalışırlar. Bu niye böyle yürüyor? Bir sürü şezlong aldık. Şezlonga gelen yok. Şurada eksilen malzemelerimiz var mı? Evet var. Hemen yerlerini dolduralım. Tamam, dolumunu yaptık dostlar. Üyelikler var. Hemen üyelerimizi de alalım. Bu arada ne kadar üyemiz var onlara da bir bakacağım. Kaç kişi olmuşuz?
Üye listesine geldiğimizde yüz yirmi dört adet üyemiz var dostlar. Tahmini günlük kazancımız da on sekiz bin dokuz yüz otuz dört Türk Lirası. Vay anam vay. Gayet güzel kazanıyoruz. Daha henüz bunlarda çalışan yok dostlar. İki tane güvenlik, iki tane adam dövdü. Helal olsun sana. Kardeşim benim ya. Meslektaşım benim ya. Bir üye geliyor gibi gördüm. Doğrudur. Hemen V I P üyelik satalım. Bir ablamız daha geldi. Ona da bir standart verelim. Adam tokat yedikten sonra çevreyi dolaşarak çıktı. Metrekare ölçümü yapıyor pezevenk. Şurada mesela bize de bir açlık, susuzluk şey yapsalar çok daha güzel olmaz mı? Açlığımızı, susuzluğumuzu böyle yorgun olacağız. Ya biz bu şezlonglara sanki boşuna para verdik ya. İyi. En azından yani söylediğim olmadı. Yani gördüğünüz üzere ağzımı açtığım zaman kesin beni yalancı çıkaracak bir şeyler oluyor dostlar. Bu arada kollar yine bağımsız bir şekilde, vücuttan bağımsız bir şekilde hare-, hareket ediyor. Üyeliklerimiz var. Hemen bu üyeliklerimizi de yapalım dostlar. İki tane standart üye geldi. Full mü? Orada bir full uyarısı aldım ben. Kaç kişi alabiliyor ki? yüz yirmi beş kişi mi bizim kapasite? E biz bu kapasiteyi nasıl arttıracağız peki? Farklı alabileceğimiz bir yer var mı ki buralarda? Şöyle ben bir haritayı şöyle bir ufaktan bir dolaşayım. Burada marketimiz var. Marketin önüne gelmişken şuradan tavuklu pilavları alalım dostlar. Eğer ki yeni bir dükkan satın alabiliyorsak çok çok güzel olur bizim için. Buralara giremiyoruz. Sanırım ekstradan bir dükkan da alamıyoruz. Ha, haritanın bu tarafına gidemiyorsun zaten. Bu tarafta nereye kadar gidebiliyoruz? Bu tarafta da buraya kadar gelebiliyoruz. Daha fazlasını kabul etmiyor. Şimdi biz gidelim dükkanımıza. Saat on yedi otuz beş. Kolları görüyorsunuz değil mi? Aha, hani düzeltmiştiniz siz bu hatayı? He? Ayıp olmadı mı şimdi? Bak içeride gidiyordum, bir arada kendimi dışarıda buldum. Oo, tavuklu pilav baya baya iyi gitmiş. Aa bak gördünüz mü? Bakın burada çalışıyor. Şurada biten malzemelerimiz var. Hemen onları da bir tamamlayalım. Burası yüzde yirmi kalmış. Makineyi de bir dolduralım dostlar. yüzde yüze bir çıkartalım. Bu arada yüz bin liraya çıkıyoruz. Artık zengin olduk. Ama bu dükkan artık yetmiyor dostlar, öyle söyleyeyim. Burayı daha da fazla büyütmek gerekiyor. En azından hani bu oyuna, çünkü hani geliştirilmeye açık bir oyun ya, erken erişim oyunu olarak geçiyor. Eğer ki bir üst katta yapılabilirse dostlar çok daha iyi olur. Öyle düşünüyorum ben en azından. Çünkü bu kat yetmiyor. Buraya televizyon aldık. Televizyonu da açmasını bilmiyorum. Bu sebepten dolayı da bunu bilen varsa dostlar lütfen yazsın. Lan kıyafetlerini çıkar öyle atla. Adam kıyafetleriyle havuza atlıyor. Bakalım burada bir pislik falan bir şeyler var mı? Hayret, her taraf temiz. İş yerimizin kapanmasına yirmi beş dakika kaldı. Saat dokuzda dükkanı kapatacağız. Gideceğiz boks salonuna.
Boks salonunda yine bahisleri alacağız ve daha sonrasında da bölümü sonlandıracağız. Bugün bayağı bir güzel üyelik yaptık. yüz yirmi beş üyemiz vardı. Üyeliği bitip de çıkan var mı? Bir bakalım. Tam yüz yirmi beşten yüz on sekiz kalmış. Saat sekiz on geçiyor. Temizlikçiler, güvenlik falan herkes çıktı gitti. Burası bana kaldı dostlar. Hemen şuraları ben bir temizleyeceğim. Müşteriler çıktıktan sonra da... Aa, buraya biz bakıyoruz şimdi. Bak tavuklu pilavı da görebileceğiz bu arada. Oo, aa, bak bak. Olaya bak. Oo, oo, çok güzel değil mi ya? Aa, tavuk isteyen nerede? Lan kim yemek istiyordu? Gel al al vereyim gel. Tamam verdim. En azından boşa gitmedi. Bak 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 terbiyesize bak. Gördünüz mü? Yere atmış çöpünü. Saatimiz sekiz elli beş dostlar. Artık daha dükkanı kapatalım. Onlar da kendi başlarına çıkarlar. Aa, şu anda kapattık dükkanı. Tamam, onlar da zaten kapı kullanmıyorlar. Direkt olarak camdan geçme özellikleri var. Bak bunun üzerine ikinci kat çıkılsa çok güzel olur. Belki ilerleyen dönemde yapılır dostlar. Eğer yapılırsa ciddi anlamda yakışır bu oyuna. Daha fazla malzeme, daha fazla ekipman, daha fazla personel. Mesela bir güvenlik yerine mesela iki güvenlik alınabilir. Bu arada yarım saat var yine. Bir bekleyelim. Gelenler bahislerini bassın. Boksumuzu da tamamlayalım. Daha sonrasında gidelim sıcacık evimize yatalım, uyuyalım. Bu arada bu bölümde yüz bin T L'yi geçebilir miyiz? Umarım geçeriz. Şu anda doksan altı bin dört yüz yedi T L'miz var. Ve içeride olan müşteriler dışarı çıktıkça da ücret gelmeye devam ediyor. doksan altı bin dört yüz yedi T L'miz var ve boks salonumuz da açıldı. Eğer ki güzel bir bahis yakalarsak dostlar burada geçebileceğimizi düşünüyorum ama zannetmiyorum. Yani iki bin T L falan anca alırız. Bahisler geldi. Hemen bahisçiler geldi. Oo, çok da güzel paralar basıyorlar bak. İnşallah şunları biz kazanırız. Yani en yüksek parayı veren yeri biz kazanırız. Öyle söyleyeyim. Bu abimiz daha önce yoktu sanırım. Bunu yeni eklemişler oyuna. Bak bak gördün mü? Bak bin sekiz yüz. Gel abicim. Herkes buraya basıyor baksanıza. Bir şey söyleyeyim mi? Eğer kaybederse buradan üç bin dolar gelir. Aa, burası da yetişti buna. Tamam bak şunu alırsak eğer bugün yüz bin dolarız dostlar. Şunu da alsak bugün yüz bin dolarız. Bak her ikisini de alsak yüz bin dolara tamamlıyoruz dostlar. Yani bu bölümü muhtemelen yüz bin dolarla, yani yüz bin Türk lirasıyla kapatıyoruz dostlar. Ablam yine baksana. Nasıl bir destekleme o ya. Hani vardır ya bir kelime. Kadının kalçalısı, yemeğin salçalısı. Oy. Boks maçı tüm heyecanıyla devam ediyor. Bakalım kim kimi nakavt edecek. Kırmızılı kazanır diye düşünüyorum. Öldü. <laughs> Ya. Ya doksan dokuz bin T L ne demek? Ya. Lan bin T L mi eksik şimdi? yüz bin olmamıza. Neyse kardeşim seni tebrik ederim. Kırmızılı yenseydi ama muhtemelen biz kazanacaktık. Onu da şurada alalım mı? Ha, blackjack oynayalım mı yine? Hadi bakalım bir oynayalım. Tamam kalıyorum. Tamamdır dostlar. yüz bin <laughs> <laughs> Gördüğünüz üzere Blackjack'te yine kazandık ve yüz bin T L ile bu bölümü sonlandırıyoruz dostlar. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok cici bakın, iyi davranın, kimseyi üzmeyin. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın dostlar.